Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 7. sınıflarım. Evet, Türkçe ders kitabımız Güzel Kitap metninin etkinliklerini birlikte yapıyoruz. Hazırlık sorularımız var. Evet, Stephen King kitap hakkında kitap eşi benzeri olmayan taşınabilir sihirdir demektedir. Peki kitap sizin için ne ifade etmektedir? Açıklayın diye söylüyor. Evet, burada verdim. Kitap benim için bilgi, hayal gücü ve duygulara açılan bir kapıdır. Bazen uzak diyarlara yolculuk ederim. Bazen de yeni bakış açıları kazanırım. Kitaplar sessiz öğretmenler gibi bana ilham verir ve yaşamı daha da anlamlı hale getirir diye yazabilirsiniz. Burada güzel kitap metnimiz var, şiirimiz var. Güzelce sevgili öğrencilerim okuyalım. Evet, birinci etkinliğimizde her zamanki gibi kavramlar var. Anlamları verilmiş. Bu kavramların neler olduğu soruluyor. Evet, güneş doğmadan az önce beliren aydınlığa şafak diye söylüyoruz. Verimli olmayan toprağa çorak diye, yerden kaynayarak çıkan su kaynak, pınardır. Buyruk emir, fermandır. Güvenme duygusu itimada da güvenç diye söyleriz. Reçineli ağaçların yağlı ve çabuk yanmaya elverişli bölümüne de çıra diye söyleriz sevgili öğrenciler. Şimdi metinle ilgili sorular var. Birinci soruda şiirin birinci bölümünde kitabın hangi işlevi üzerinde durulmaktadır? Bakın hemen şiir yakındayken açalım. Bakalım. Evet, sende pınar, sende kaynak, sensin deniz, sensin ırmak, sende sabah, sende şafak, sensin akıl, fikir. Evet, çorak, güzel kitap, kutsal kitap. Bakın burada neden bahsediyor sevgili öğrencilerim? Evet, birinci bölümde kitabın bilgi ve aklı geliştiren bir rehber olduğu ne yapılıyor? Anlatılıyor. İki de senden gelir ruha derman derken ne anlatılıyor diye soruyor. Burayı okuduğumuzda bu dizeyle kitabın insan ruhuna huzur ve moral sağladığı anlatılıyor, ifade ediliyor. Üçüncüsünde ise ışık ver de çıram yansın. Yani senden gelen ışıkla aydınlanayım demek istiyor. Ne anlatılıyor burada diyor. Bu dizede kitabın yol göstericiliği vurgulanmış. Niye? Bakın çıra yanınca eskiden değil mi? Ateşle aydınlık sağlanıyor, yollara gidiliyordu. İnsanlara doğruyu göstererek hayatlarını aydınlatır. Çıranın yanması onun rehberliğinde, onun ışığında mümkündür. Dörtte ise senin için yoktur farklı, güçlü, güçsüz, haksız, haklı dizeleriyle ne yapılıyor bakın. Yani ayrım gözetmiyor diyor değil mi? Şurada bakın şair kitabın insanlar arasında ayrım yapmadan herkes eşit davrandığını vurgulamıştır. Güçlü ya da güçsüz fark etmeksizin herkes için adil bir rehber olduğu ifade edilmiştir. 5'e geldiğimizde kitabın sizin için önemi ile şaire göre önemini soruyor. Şuraya yazdım bakın, yeri sığmadı. Benim için kitap kişiye ulaşmanın ve hayal gücünü geliştirmenin bir yoludur. Şaire göre ise kitap sadece bilgi kaynağı değil, aynı zamanda insanları aydınlatan, ruhlarına şifa veren kutsal bir rehberdir. 6'ya geldiğimizde ise kitapsız bir hayatın nasıl olacağı ile ilgili görüşlerinizi nedenleriyle anlatınız demiş. Bakın burada Kitapsız bir hayat, bilgi ve hayal gücü eksik olur. Kitaplar insanı geliştirir ve yeni bakış açıları kazandırır. Kitapsız yaşamak bu fırsatları kaçırmak demektir. Evet, üçüncü etkinliğimizde de şiirin ana duygusu. Bakın duygudan kastı biliyorsun sevgi, saygı, hürmettir, bu tarz şeyler. Kitaplardan bahsediyor. Kitap sevgisinden bahsediyor. Evet, gelelim dördüncü etkinliğe. Burada bir metin verilmiş. Dikkat edelim şimdi. Düşünce ve sanat adamları sözleri ve yazılarıyla dile değer kazandırırlar. Bu işi dile yenilikler getirmekten çok onu bükmek, imkanları çoğaltmak, gücünü artırmak yoluyla yaparlar. Yeni kelimeler getirmezler. Onları zenginleştirir, anlamlarını ve kullanımlarını sağlamlaştırır, derinleştirirler. Onlara alışılmamış bir çeşni verirler ama bunu da dört bir yanı düşünerek ustalıkla yaparlar. Zamanımızın yazarları. Şimdi buraya dikkat edin. Buna bakınca herkesin harcı olmadığı anlaşılıyor bu işin. Herkes gibi konuşmayı küçümseyerek cüretli işlere girişiyorlar. Ama hünersizlik, zevksizlik yüzünden yaya kalıyorlar. Ortaya bir sürü zoraki tuhaflıklar, soğuk, anlamsız yapmacıklar çıkarıyor. Bunlar anlatılmak istenen şeyi yüceltecek yerde alçaltıyor diye söylüyor. Bakın burada ne yapıyor? Tartışmacı anlatım var. Kendi fikrini yapıyor ve bazı görüşleri eleştiriyor. Kendi fikrini ikna etmek istediğiniz an tartışmacı anlatım olur. Yukarıdaki paragrafta tartışmacı anlatım kullanılmış. Çünkü yazar düşünce ve sanat adamlarının dilin gücünü nasıl artırmaları gerektiği üzerine bir görüş ifade etmekte ve bunun karşısında yanlış yapıldığını ifade ediyor. Yani kendi fikrini savunuyor. Onun için tartışmacı anlatım vardır. Evet. Burada bakın işaretlediğim kelimelerle ilgili sevgili öğrencilerim sanatlı ifadeler kullanılmış. Bakın hicran kelimesi var burada. İçimdeki hicran, ayrılık değil mi? Abartma anlamı olduğu için ben de aynısını kullandım. Bu hicran gözlerim kör etti derken bakın ne yaptım? Abartma yaptım. Kuyu kelimesini konuşturuyorum. Kuyu bu adamı alın benden dedi derken bakın konuşturma yani intak sıfatı var değil mi? Rüyalar kişileştirmiş, insanlaştırmış. Rüyalarım da seni özledi derken bakın bir insan gibi özlediğini ifade ettim. Hayalete zıtlık, yani hayalet ne demek? Yokluk anlamında. Bunu varlık anlamında zıt anlam olarak kullandım. Hayalet artık varlığını gösterdi diye yazarsınız. Evet, aşağıdaki cümleleri ve bu cümlelere yöneltilen soruları inceleyiniz. Elindeki çiçeği sevgiyle kokladı. Nasıl kokladı? Sevgiyle kokladı yazarsınız. Durmadan dışarı çıkıp içeri giriyordu. Nereye? Bakın dışarıya, içeriye, buraya yazarsınız. Eşyalarını dün gönderdim. Bugün kargon gelir. Ne zaman gönderdim? Dün gönderdim. Ne zaman gelir? Bugün. Dün, bugün yazarsınız. Bu yıl çok yoruldu. Ne kadar yoruldu? Çok yoruldu bakın. Biz sizi orada nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız? Evet bakın orada nasıl bulacağız diye soru soruyor. Buraya da zaman zarfları, yer yön zarfları, miktar zarfları, soru ve durum zarflarını doldurun diyor. İşte sevgiyle nasıl sorusunun cevabı zaten sevgiyle ne olur? Durum zarfı olur. Nereye gibi sorular. Yer yön zarfı, ne zaman olduğu zaman zaman zarfı, ne kadar dediğimizde çokluk zarfı, miktar zarfı, soru da zaten nasıl veya diğer soru tipleriyle karşımıza çıkıyor.
7. etkinlikte de bir önceki etkinlikte Mehlike Sultan şiiri vardı. Uzunca bir şiir. Hemen bir önceki videomuzda yapmıştık sevgili öğrencilerim. Bir de sevgili öğrencilerim burada kuyuya bakan çocukların resmi var. Üzerini kapattım yazı yazmak için bakın. Bunları birleştirin. Bunlarla ilgili işte zaman, şahıs, varlık kadrosunu belirleyin. Hikayeye başlık atın. Serim, düğüm çözümlerini hazırlayın ve yeni kelimeler kullanarak sevgili öğrencilerim bir hikaye yazmamızı istiyor. Şöyle basit bakın. İşte zaman, geçmiş zaman, mekan, işte şehir, Kaf Dağları, bir kuyu, hayal alemi, şahıslar, Mehlike Sultan, yedi aşık genç, varlıklar, kuyu, gümüş, yüzük, işte ölüm servileri, hayal alemi, işte serim, düğüm çözümünde bakın buraya hazırladım. Mehlike Sultan'a aşık olan 7 genç şehri terk edip sultanı görmek için yola çıkarlar. Her biri derin bir aşkla büyük bir umudu taşır. Uzun bir yolculuktan sonra kuyuya varırlar. Gözlerinde hayal ve umut her bir Mehlika Sultan'ı görmek için kararlı bir şekilde ilerlemektedir. Gençler kuyuya yaklaşır ve suya bakarlar. Suda korkutucu bir şekilde ölüm servileri görünür. Bir genç kuyuya gümüş yüzüğünü atar. Bu hareket onları bir hayal alemine çeker. Zamanla her biri kaybolur ve gerçek dünyadan uzaklaşır. 7 genç hayal alemine göçer ve bir daha geri dönmezler. Mehlika Sultan'a aşık oldukları yolculukları bir son bulur. Yıllar geçse de gençlerin sultana duyduğu aşk sadece bir hayal olarak kalır. Artık kimse onları görmez gibi bir hikaye yazdım. Burada da işte e-kitaplarla ilgili e-kitapların okuyucuya sağladığı kolaylıkları söylüyor. Şuraya bakın yazdım. İşte taşınabilir olması, kolay erişim, arama özelliği, ayarlanabilir okuma seçeneği, çevre dostu olması, daha uygun fiyatlı olması, e-kitap özelliklerini buraya yazdım. Bunu yazarsın. Şu birincisi burası. İkincide de okuma alışkanlıkları üzerine araştırma istemiş. E-kitap taşınabilirlik ve kolay erişim gibi avantajlar okuma alışkanlıklarını geliştirebilir. Çünkü ulaşım zor oluyor bazen, değil mi? Yoğun yaşam temposu olanlar için pratik bir çözümdür. Hakikaten e-kitap okuyanlar çoğaldı. Trenlerde, otobüslerde. Ancak dijital ekranlar uzun süre kullanıldığında dikkat dağılması ve göz yorgunluğuna sebep olabilir. Okuma deneyimi evet hızlandırır. Fakat daha derin bir ilişki için sevgili öğrencilerim basılı kitapların kullanılmasını ne yapıyoruz? Tavsiye ediyoruz. Sonuç olarak da her iki formatta okuma alışkanlıkları üzerine farklı etkenler yaratabilir ve dengeyi sağlamak çok önemlidir diye ne yaparsınız? Yazarsınız sevgili öğrencilerim. Evet, metnimizi burada bitiriyoruz. 92. sayfada bırakıyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.